Hadi. Tamam. Ay Allah kabul et. Hadi. Isıttırdın mı?
Hı?
Isıttırdın mı?
Ya be.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Topla!
Kapat.
Topla bunu!
Sıcak mı çok bay çocuğum?
Ya! Isıttırma işte, ısıttırma!
Ne bileyim çok mu ısınmış? Baya ben bakmadım ki. Ben daha ne zaman çıkardım baba çocuğum?
Ya! <laughs> Yandım, yandım.
Ne bileyim baba çocuğum daha ne zaman çıkış yaptım ha?
<laughs>
Ha baba çocuğum. Ben nereden bileyim ki bu kadar sıcak?
Yandım ha.
Ben nereden bileyim?
Yaktı beni ya. Duman çıkıyor, görmüyor musun?
Ben ne zaman çıkar koydum havaya masanın üstüne. Soğumamış.
Hadi nasıl?
Bak nasıl
Bak sus.
Bunlar da gevremiş. <laughs> Fırına saldım da. Gevremiş.
Ne olmuş?
Kıtır kıtır.
Gevremiş.
Hmm, çok güzel. Kıtır kıtır. Yürü bakacağım buna. Kıtır kıtır çok güzel. Değil mi?
Çok kaynamış. Ne? Her zaman koydum ya. Kim kazık ben yaptım.
Aslında kaynadı, kaynamıştık. Aslında sıcakmış. Sonra bir kez daha kaynattırmışım.
Ya. Ne olmuş işte bak.
Bunu yap, bunu yap, bunu yap. İstiyorum sen fazla ısıttırma diyorum. Diyorum. Hmm. Ya çok kıtır be ya.
Hı hı.
Lazım bu kadar kıtır kıtır olmasın. Birazcık olsun. Tadı bu lazım burası bu ne birazcık yumuşak olsun.
Hı hı. Fırına içeri geldi.
Ya işte, işte çok ekmek şeyi var. Orada ekmek şeyi var orada. Ekmek şeyi.
Hı. Fındıklar güzel olur.
Bir şey var. Dünyanın içine girdi.
Hı.
Kıtır kıtır olmuş. Bayağı olmuş.
Hı hı.
Olmuyor. Ekmeği çok kıtır kıtır yapmış. Supayı çok kaynatmış. Bu kadar ne olmuş? Boşan ver bana da.
Ben kıtırı ben seviyorum. Bak çocuğum onu yaptım. Bir ekmek.
Ekmek, ekmek çok kıtır kıtır kıtır.
Hayır, hoşuma gitti.
Kıtır kıtır. Pirinçine hoş bak.
Hı?
Pirinçine hoş diyorum. Pirinç, pirinç. Hmm.
Soğumuş bu da.
Yemek sıcak.
Dursunmaz. İftarda bağırttırıyorsun beni. Fazla kaynatma bu süpüçkalar yaptı.
Ha. Kaynattırmam zaten. Su koyarım geri kaynattırmam. Çocuk.
<laughs> Seni çok beter duyacaktım. Ama Allah'tan tez sakinleştim.
Ya.
Beni biliyorsun, ben fazla kaynattırıp sevmiyorum zaten.
Ya ben neden belki bu da kaynamış bu çocuğum bu da sıcak. Biledim.
Ben istiyorum burası normal sıcak.
Bir saat evvel su çıkar herhalde. Bu kadar canım için ya. Bir saat evvel su koyarım. Soğuyacağı da.
Hı.
Yakmış adını ağzını.
Yaktım işte ağzımı. Ay oturdum sofraya yaktım bir bir yaktım.
Şimdi bu da sıcak koymazdım ama çocuğum te beş, beşinci gün. Sıcak mı dışına da yemekleri? Hayır.
O şey bin beşinci gün ama bir aldım, bir kaşık aldım.
Yavaş birini de atsana sen de.
Hı?
Birini de atsana. Yavaş yapsana. Sen bir kere tek yaptın ondan.
Ne bir kerekten be. Sen de fazla kaynattırmışsın. Allah'ın gözüne gitmesin, döktürme be şimdi kafandan aşağı. Neyse sus. Neyse. Lafımı geri aldım. Melisa da yok. Bak Melisa da yok. Ay duydum.
Haşladı beni galiba hocam.
Bir sürü yapalım orada çocuğum.
Ama haşladı.
Kim, kim sivri olsun?
Şimdi yani buna başlayacağız. Bu kolaya başlayacağız yarın.
Hı hı.
<clears throat> Ama haşladın beni. İnsan biraz dikkat eder be. Tuttuk gene bir oruç. Kaçıncı gün mü abim? Beşinci gün mü?
Hı hı.
<clears throat> Bir dahaki sefere bir haşlama. Aa, sinirimi bozdu. Hayır neyse fazla büyütmeyeyim. Ramazan'ın hatırına için. Hay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olup ben de zil tuşunu aktif etmeyi unutmayın. <coughs> Hoşça kalın. Bay bay. Hasani Ferd'in iki yüz yirmi dördüncü bölüm sonlandı. iki yüz yirmi dördüncü bölüm sonlandı. iki yüz yirmi dördüncü bölüm sonlandı. Bay bay.